Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok tatlı bir çorap çalışması yapacağız. Koton iplerle ördüm ben bu çoraplarımı. Slim Cotton Plus iplerim vardı Spagetti Yarn'dan aldığım. Eğer indirimli alışveriş yapmak isterseniz açıklama kısmına ekleyeceğim. yüzde on indirim kodu kazanabiliyor takipçilerim. Açıklama kısmını göz atarsanız gerçekten güzel, muhteşem indirimlerden yararlanabilirsiniz. Slim Cotton Plus ipleriyle ördüm Spagetti Yarn'dan aldığım. Siz de bu iplerle çok güzel şeyler örebilirsiniz. Small, medium, large, X large beden bir kazak çalışmam oldu. E, o çalışmama da göz atabilirsiniz. Aynı şekilde bu iplerle ördüm. Gerçekten ipler çok canlı ve güzel. Evet, e, koton iple bir çorap çalışması daha önce yapmamıştım. Yün iple yapmıştım. İlk defa koton iple yaptım. Koton iple olduğu için biraz daha böyle giydiğinizde bol, e, daha böyle esnek bir e, görüntü olur. Böyle daha aralıklı bir görüntü elde edersiniz. Bunu seviyorum. Böyle tam böyle mevsimlik bir e, çorap türü oldu bu. Eğer ki diyorsanız ben böyle çok da fazla e, esnek bir e, görüntü olsun istemiyorum. Bu çorabı, rengarenk çorabımı kışlık örmek istiyorum diyorsanız yün ipleriniz varsa yün iplerinize de örebilirsiniz. Yani koton ip daha böyle merserize tarzı bir görüntü kazandırır ama yün ip daha tok e, görüntü kazandırır. Aynı işlemi, aynı bu ördüğüm işlemi üç buçuk milimetrelik tığla, üç buçuk milimetrelik tığla ördüm ben bunu. Bir tık böyle kalın, piyasadaki bir tık e, hani piyasadaki iplerden bir tık daha kalın iplerle ördüğünüzde yine bu ölçüye ulaşacaksınızdır. Dediğim gibi tamamen size kalmış. Elinizde koton ip vardır. Bu şekilde ördüğünüzde yine böyle dediğim gibi esnek bir görüntü olur. Böyle aralıklı bir görüntü olur. Hoş olur. Ama böyle bir tok tutsun, sıcak tutsun işte e, daha doğrusu bu da sıcak tutan bir çorap ama hani böyle daha böyle e, yün tarzı olsun istiyorsanız yün iplerle örebilirsiniz bu e, çorabımı. Evet, e, videoma geçmeden önce, çalışmama geçmeden önce bin beğeniye beraber ulaşalım istiyorum. E, beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. E, kanalıma da abone olmadıysanız kanalıma abone olur, bildirimleri açarsanız videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Dilerseniz çalışmamıza başlayabiliriz. Hazırsak başlayabiliriz. Parmağıma ipi doladım. Şöyle bir tur attırıyorum. Sihirli halka yapacağız. Şöyle bir daire oluşturdum. Bu dairenin içinden tığımı geçiriyorum. Bir tane ipimi geçiriyorum. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Bu dairenin içine ikili trabzanlar yapacağız. İkinci ikili trabzanım, üçüncü ikili trabzanım, dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Buradan ipimi çekiyorum. Burayı daraltıyorum ve burası sıkışmış oldu ipi çekince. on iki tane ikili trabzan yaptık. İlk yaptığımız trabzanın tepesine batıyoruz ve tek seferde çekip birleştiriyoruz. Burun kısmını yaptık. Şimdi bir, iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipi doluyorum. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum, trabzan boşluğuna. Birinci ikili trabzanım. Aynı yere batıyorum. Şöyle ikinci ikili trabzanım. Devam ediyorum. Yanındaki tra- trabzan tepesine batıyorum. Bir ve iki. Şöyle ipimi açayım. Her trabzanın tepesine bir, iki. Bütün trabzanların tepesine iki tane trabzan yaparak genişletiyorum. bir ve iki. bir ve iki. İpimi açayım aynı zamanda. Devam ediyorum. bir ve iki. Devam ediyorum. bir ve iki. Bütün trabzan tepelerine burun kısmını birazcık genişletmek için iki tane trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Her trabzan tepesine iki tane ikili trabzan yaptım. Şurada yaptığımız trabzanın yanına bir tane daha trabzan yapıyorum. Çünkü ona oraya, oraya zincir çekip devam etmiştik. Herhangi bir trabzan yapmamıştık. Totalde bizim yirmi dört tane trabzanımız oluyor. Sayarak ilerlerseniz çok güzel olur. on iki ile başladık. yirmi dört ile devam ediyoruz. Şimdi, şimdi bir, iki tane zincir çektim. Hemen yanındaki trabzan tepesine batıyorum. İkinci ikili trabzanı, bu iki zincir bir trabzan ediyor. Şöyle görüntüyü netleştirmek istiyorum. Net olsun istiyorum. Şöyle bir bir, iki, hemen yanına üçüncü ikili trabzanım. Dördüncüye iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir, içine batıyorum ve iki. Devam ediyorum. bir, trabzan tepelerine batarak ilerliyoruz. iki, üç, bir, yine aynı yere iki. Devam ediyorum. Beraber öreceğiz bu kısımları. bir, iki, üç, dördüncüye bir, iki. Devam ediyorum. bir, iki ve üç. Dördüncüye bir ve iki. Devam edelim. bir, iki ve üç. Dördüncüye bir, iki. Burada kalan trabzan tepelerine ikili trabzanlarımızı yapalım. Ve buradaki trabzan tepesine batıp birleştirelim. Bir tane zincir çekiyorum ben, güvenlik zinciri. İpimi kesiyorum. Bu bizim burun kısmımız. Koton iple değil de böyle yün iple örerseniz eğer daha da tok duracaktır çorabınız. Ben koton iple örmek istedim çünkü herhangi bir şekilde kaşındırma yapmasın diye. Yün iple zaten örüyorum. Bir de koton iple örmek istedim. Böyle hem koton ip daha az tüyleniyor. Evet, ama yün iple de çok tok, çok güzel durur çorap. Daha tok durur. Burada biraz hafif boşluklar olur. Daha böyle e, mevsimlik bir çorap örüyoruz biz ama yün ipte böyle daha tok durur. Bir de böyle örmek istedim. Biliyorsunuz YouTube kanalımda çok fazla çorap örneğim var. Yün iple örmek isterseniz, farklı renklerle örmek isterseniz bakı göz atabilirsiniz. Burada herhangi bir trabzan tepesine batıyorum. Aynı yöne batalım. Son yaptığım trabzan tepesine batıyorum. İpimi alıyorum. Bağlama zinciri yaptım. Bir, iki tane trabzan e, zinciri yapıyorum. Şu ipimi de saklayayım. Böyle tuttum. Hemen yanındaki trabzan tepesine batıyorum. Artık arttırma yapmıyoruz. Sadece trabzanlara batarak, tepelerine batarak ilerliyoruz. Burada da ipimi saklıyorum. Böyle tuttum onu, üstünden gidiyorum. Onu da saklamış oluyorum. İstersen birbirine bağlayıp kesebilirim bütün iplerimi. İstersen böyle yaptıktan sonra kesebilirim. Yani tamamen bana bağlı. Şöyle atayım, sakladım artık. Bütün trabzan tepelerine ikili trabzan yapa yapa ilerliyoruz. Beraber ilerleyelim. Artık çok basitleşti. İki sıra beraber örelim. Sonrasında kaç sıra örmeniz gerektiğini anlatacağım. Şurada ipim, ipimi biraz daha düzgün alayım. Evet. Hı. Orada bir ipimde bir problem var. İp kaçırdım orada. Düzgün almak istiyorum. Görüntü güzel olsun. Dediğim gibi biraz aralıklı, hoş bir çorap. Mevsimlik bir çorap. Rengarenk. Elimizde kalan ipleri değerlendirmek için koton iplerimizi dediğim gibi yün iple de örebilirsiniz modeli. üç buçuk milimetrelik tığla ördüğünüzde daha kalın bir çorap olacak. Çok fazla çorap örneğim var. üç milimetreliklerle ördüm. üç milimetre tığlarla ördüm. Beraber ilerlemek istiyorum. Burada herhangi bir arttırma yapmıyorum. Evet, burada tepe noktasına batalım. Tek seferde çekelim. Bağladık. Devam edelim. bir, iki zincir ve yanındaki trabzan tepesine batıyorum. İkili trabzan yapmaya devam ediyorum. İstediğim kadar sıra örebilirim istediğim rengi. Ben iki iki sıra örüyorum. İsterseniz üç üç sıra da örebilirsiniz. İsterseniz bir sıra bir sıra da örebilirsiniz. İsterseniz böyle hmm, alacalı renklerle, alacalı ipler var. Çok seviyorum ben alacalı ipleri. Öyle de bir çalışmam oldu. Sadece hiç ip kesmiş, kesmemiş oluyorsunuz ama rengarenk bir çorap elde ediyorsunuz. Alacalı iplerle de çok güzel oluyor bu çorap. Böyle her trabzan boşluğuna ikili trabzan yaparak ilerliyoruz. Bu iki sırayı beraber örelim dedim. Sonrasında nasıl olsa mantığını anladık.
Birleştirme noktalarını, ipe ekleme noktalarını göstermek istedim. Burada en tepesine batıyorum. Tek seferde çekiyorum. Bir zincir ve ipimi kesiyorum. Evet. İki sıra ördüm. Buradaki ipleri, bu ipi saklayabilirim ben. İyice bunu çekip şurada herhangi bir trabzan boşluğuna batıp şöyle bir zincir çekip bunu sonradan en son kesebilirim. En son kesiyorum ben ipleri. Bu ipleri de yürütebilirim. Bu şekilde iki sıra ördüm. Bakalım kaç sıra öreceğiz? Bu şekilde on iki sıra örelim. iki sıra ördük. on sıra daha örelim. İstediğimiz renkleri ekleyelim. Sonrasında buluşalım. Evet, sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yani on iki sıra ördük. Şimdi topuk kısmını öreceğiz. Topuk kısmını hangi renkle örmek istiyorsanız örebilirsiniz. Ben de böyle tatlı bir pembe rengim var. Onunla örmek istiyorum. Burası iplerimi birleştirdiğim nokta. Birleştirdiğim noktayı ortalayacak şekilde şöyle tutayım. Herhangi bir yer tek sıra örerseniz eğer buraya arka kısmı alt kısma getirmek zorunda kalmazsınız. E, tamamen size kalmış. Rengarenk ördüğümüz için bunu böyle tab alt kısımda tutmaya çalışacağım. Yani çorabımız şöyle görünecek. Giydiğimizde burası üst kısım, burası ayak bileğimizden oluşuyor. Böyle gidecek. Alt kısımda kalacak bu arka kısım rengarenk ördüğüm için. İsterseniz ön kısımda olabilir, fark etmez. Ama birleşme noktaları biraz böyle pürüzlü olur koton ipte. Tok, dediğim gibi tok olmadığı için biraz böyle bol olacağı için e, çorabımız. Herhangi bir trabzan tepesine batıyorum. İpimi birleştiriyorum. Herhangi bir yerde şuraya batayım mesela. Battım. Bağladım. Bir, iki zincirimi çektim. Şöyle ipleri de saklayayım. İki, ikinci ikili trabzanım. Üçüncü ikili trabzanım. Trabzan tepelerine batarak ilerliyorum. Dördüncü ikili trabzanım. Beşinci ikili trabzanım. Altıncı ikili, altıncı ikili trabzanım. iki, dört, altı devam ediyorum. Yedinci ikili trabzanım. Sekizinci ikili trabzanım. Şöyle ipimi de düzgün alayım.
Düzgün batmışım. Sayayım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, onuncu ikili trabzanım, on bir ve on iki. Topuk kısmını on iki tane ikili trabzan yaptım. Bunu daha da büyütebilirsiniz. Ben topuk kısmını biraz küçük tutacağım. on beş, on altı da yapabilirsiniz bu ikili trabzanı. Biraz dar olacak topuk kısmı. Ben öyle istiyorum çünkü açılıyor topuk kısmı. bir, iki zincir çektim. Bir üst sıraya geçiyorum. Tığımın başına ipi doluyorum. Hemen yanındaki trabzan tepesine batıyorum. İkinci ikili trabzanım. Üçüncü ikili trabzanım. Dördüncü ikili trabzanım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve sonuncuyu atlamayalım. on iki. Bu şekilde sekiz sıra örelim. bir, iki, sekiz sıra sonra buluşalım. Evet, bakalım kaç sıra ördük? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi e, çorabı sürekli giyerek ilerleyelim. iki sıra ördük, üç sıra ördük, giyelim. Ayağımıza göre. Şimdi ben otuz sekiz numara örüyorum ama e, otuz sekiz numara olabilir ayağınız ama belki incedir, kalındır, bileğiniz kalındır. Tamamen bunu e, giyerek ilerlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bu alt kısmı, burası size küçük gelebilir. Buna şimdi nasıl e, her zaman e, uyguladığım bir yöntem var. YouTube kanalımdaki çorap videolarımda göreceksiniz. Aynı sistemi uygulayacağım ama bu kısmı biraz daha büyütebilirsiniz. Ben on iki tane trabzan yaptım. Siz on beş yapabilirsiniz. Yani bu kısmı giyerek fark edeceksiniz. Topuğunuzu kapatıyor mu, kapatmıyor mu? Bu tamamen size kalmış. Şöyle katlayalım ters yönden. Katladık. Burayı iğneyle de dikebiliriz. Şunu yapacağız yani. Şurayı katladım. Şunu şöyle alayım. Katladım. Şu iki kısmı birbirine dikmemiz gerekiyor. Şurayı sonra ters çevireceğiz. Şimdi tığla ben yapacağım bu işi. Siz iğneyle de yapabilirsiniz. İp kesmek istemiyorum. Karşı tarafın trabzan altına batıyorum. Ve tek seferde alıyorum. Ka- kendi tarafımda olan trabzan boşluğuna batıyorum. Karşı tarafın trabzan boşluğuna tek seferde çekiyorum. Birleşme noktasına batıyorum. Karşı tarafın birleşme noktasına batıp tek seferde çekiyorum. Basit bir işlemi var bunun. İğneyle de yapabilirsiniz. Bağlama yapıyoruz burada. Basit bir şekilde. İğneyle iki dakikada örer yaparsınız eminim. Ben şimdi iğneyle değil de tığla halletmek istedim. Karşı tarafla, ön tarafı bana doğru olan tarafla, şurada biraz İki tarafın trabzan boşluğuna battım. Tek seferde çektim. En son şuraya batıp çekeyim ve ipimi burayı böyle birleştirdim. Şöyle döndürdüğümde topuğumun oluştuğunu göreceğiz. Şimdi bu kısmı da aynı şekilde yapalım. Aynı şekilde dikelim ve buluşalım. Evet, topuk kısmı oluştu. Şöyle göstermek istiyorum. Minik bir topuk kısmımız oldu. Şimdi bunun üzerine trabzanlar yaparak ilerleyeceğiz. Biraz daha bol yapacağız. Şimdi nasıl yapacağız bunu? Hani ayaklarımız daha rahat girsin, bilek kısmımız daha rahat otursun diye şöyle ipimi alayım. Üst, bu topuk kısmından başlayacağız trabzanımızı eklemeye. Herhangi bir yerden başlayabiliriz. Ben şuradan batıyorum. İpimi ekledim. İki tane zincirimi çektim her zamanki gibi. Burada trabzanlarımı örerek devam edeyim. İpimi de saklayayım. Hep iki zincir çekerek üste çıkıyoruz. Sistem bu. Başta da göstermiştim. Buradaki bütün trabzanları yapalım. Şurada ipimi tam rahat almak istiyorum. Aldım. Trabzanda atlamayalım. Şuradaki son trabzana da batalım. Buradaki bağlama yerimize de batalım. Bağlama, hani birbirine ekledik ya, e, iğneyle diktik ya da tığla diktik, fark etmez. Oraya da batıyorum. Oraya da bir trabzan yapıyorum. Düzgün yapayım. Yaptım. Buradaki şu trabzanı yaptığımız, pembe trabzanı yaptığımız yer var ya, o kısma da batıyorum. Yani çoğaltma yaptık. Devam ediyorum. Bütün trabzan tepelerine batarak şu kısmı örüyorum. Şurada buluşalım, tekrar göstereyim. Evet, geldik bu köşeye. Yine pembe trabzan yaptığımız ve bu görüyorsunuz birleşme noktası olan yere batıyorum. Burada bir arttırma yapmış oluyorum. Devam ediyorum ve burada bağlama yaptığım yerin içine batıyorum. Onun bir trabzan sayıp oraya bir tane ikili trabzan yapıyorum ve devam ediyorum. Her trabzan tepesine ikili trabzan yaparak bu kısmı Bitiriyorum. Burada son yaptığım trabzan, ilk yaptığım trabzan tepesini batıp bir, iki zincir çekip devam ediyorum. Yukarı çıktım şimdi. İkinci sıramı örüyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Biz şimdi bu kısmı şöyle göstereyim. Bir telefonumu, kameramı da ayarlayayım. Bu kısmı yukarıya doğru örerek devam edeceğiz. Kaç sıra öreceğiz? Yani o tamamen size kalmış. Biraz daha bollaştığı için. Bu sırayla beraber iki, dört, altı, sekiz sıra örmüşüm ben. sekiz sıra örelim. Yani bu sırayla beraber sekiz sıra örelim. Bununla beraber e, bunu ördük. yedi sıra daha üstünü öreceğiz. Çok basit bir mantığı var gördüğünüz gibi. Boğaz kısmı da oluştu. Ayağımız daha rahat girsin diye neredeyse iki trabzan arttırdık. Bu şekilde sekiz sıra sonra lastiğimizi yapmak için buluşalım. Evet, iki, dört, altı, sekiz, dokuzuncu sıraya sıranın altını ördük. Yani bir sıra yeşille ördüm. Şimdi üzerine lastik çalışması yapacağım. Tığımın başına ipi doladım. Hemen yanındaki trabzanın altından geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başına ipi doluyorum. Yine altından geçiriyorum. İkinci ikili trabzanımı yapıyorum. Tığımın başına ipi doluyorum. Yanındakinin arkasından geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar arkasından geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Lastik çalışmasını istediğimiz kadar sıra yapabiliriz. Yanındakinin altından yani geçirdim. Hemen yanındakini yine altından geçiriyorum. İki tane ikili trabzan yapıyorum. Arkadan dolandırıyorum. Birinci ikili trabzanım. Yine arkadan dolandırıyorum. İkinci ikili trabzanım. Yine altından geçiriyorum yanındakinin. Yine altından geçiriyorum. Yani iki iki yapıyorum farkındaysanız. Tekrar arkadan dolaştırıyorum. Birinci ikili trabzan, tekrar tığımı soktum. Arkadan dolaştırıyorum. İkinci ikili trabzan. Lastiğim bu şekilde oluyor. İki ön, iki arka şeklinde bir sıra lastik öreceğim. İsterseniz bunu iki sırada yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. İki ön, bir, iki, iki arka, bir, iki, iki ön, bir, ikili trabzan yapıyoruz farkındaysanız. Bu şekilde istediğimiz kadar sıra örebiliriz. Ben iki sıra öreceğim. Ya bu, bu sıra yani tek bir sıra altlık ördüm, bir de üstünü bir sıra yani örmüş öreceğim lastiği. Sonrasında son sırada tepede birleştireceğim ve bitecek.
Evet, lastiğim bitti. Çorabımız bitti. Buraya kadar geldiyseniz ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ördüklerinizi de benimle paylaşırsanız mutlu olurum. Ee, bir sepet yumak crochet Instagram hesabımdan da bana ulaşıp D M yoluyla ördüklerinizi atabilirsiniz ya da e, web sayfanızda paylaşacaksanız bir sepet yumak crochet etiketiyle paylaşırsanız da direkt sayfama düşer ve görmüş olurum. Ne renklerde öreceksiniz merak ediyorum açıkçası. Evet, buraya kadar geldik ve videomuzu bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutlu günler dilerim.